Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tavuklu wrap yapacağız. Tavuklu wrap'ımız için malzemelerimizi hazırladık önümüzde. Kullanacağımız malzemeler sıvı yağ, tereyağı, arkasından kapya biber ve yeşil biberimizi kullanacağız. Soğan, mantar, bunları da ekleyeceğiz. Kremamız, tavuğumuz, pul biber, karabiber, kekik, tuz, kaşar, sıvı krema, soya sos ve lavaşımız hepsi burada hazır. Şimdi ilk önce soğanımızı Evet arkadaşlar, malzemelerimizi toparladık. Hepsi hazır. Bu şekilde. Şimdi pişirme işlemine geçeceğiz. İlk önce tereyağını ve sıvı yağını ocağımıza koyacağız. Çok fazla değil. Evet. Arkadaşlar, soğanımızla başlıyoruz.
Soğanımızı biraz şöyle bir alazladıktan sonra <clears throat> tavuğumuzu atacağız arkadaşlar. Tavuğumuz pişiyor. Biz gittiğimiz kafelerde menülerinde bunları wrap, etli wrap, işte tavuk etli wrap, işte dana etli wrap, köfteli wrap gibi böyle çeşitli çeşitli wraplarla karşılaşabiliriz. Fakat her yerde böyle farklı farklı yapıyorlar. Değişik değişik yapıyorlar. Biz de yaptığımız wrap'ın mükemmel olduğuna inanıyoruz. Umarım siz de denersiniz ve bunu görürsünüz. Wrap konusunda iddialıyız. Bunu muhakkak denemenizi istiyoruz. Evet, bu kıvama geldikten sonra kırmızı ve yeşil biberlerimizi de ekleyebiliriz. Arkadaşlar mantarımızı en son koyacağız. Açıklama kısmında ölçüleri vereceğim. Yalnız işte burada da görüyorsunuz. Hani biberinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir her şey. İşte tavuk koyduğunuz tavuk miktarını söyleyeceğim zaten. Sebzesini de dilediğiniz gibi. Ama ben ortalama bir reçete yazacağım. Açıklama kısmından ona ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi mantarımızı ekledik. Mantarımız da biraz alazlansın. Arkasından diğer malzemelerle devam edeceğiz. Şimdi baharatları en sona bırakıyorum ben bu şekilde hep. Arkasından kreması, soya sosu şeklinde devam edeceğiz. Hatta baharatlarını atabiliriz. Karabiber, kekik, pul biber ve tuz. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi kremamızı koyacağım.
Evet. Tatlı kaşığıyla 3 tatlı kaşığı koydum ama bizim kremamız biraz katı. Katı olduğundan dolayı kaşıkla koydum. Eğer sıvı olursa kremanız çay bardağıyla bir çay bardağı koyabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Ve soya sosumuzdan da biraz. Evet. Biraz kremamızı çektireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuz hazır. Sıra geldi wraplarımızı dürüm haline getirmeye. Önce biraz kaşar peyniri ile bu şekilde koyuyoruz. Sonrasında tavuğumuzdan bu şekilde, evet, böyle gördüğünüz gibi yaptıktan sonra kenarlarını bu şekilde alıyoruz. Yine böyle sarabiliriz. Şimdi wraplerimizi ısıtma işlemi, yani kızartma işlemi de diyebiliriz. Bu işleme geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır tabaklarımızı hazırladık. Wraplarımız hazır. Şimdi tavamızın, ocağımızın altını yaktık. Tavamıza çok az sıvı yağ damlatacağız. Ardından wraplarımızın bu birleşme kısmı alta gelecek şekilde bu şekilde bırakıyoruz. Birleşme kısımları altta olacak. Bu şekilde kızarmalarını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, wraplarımız hazır. Şimdi kesip tabağımıza yerleştireceğiz. İkinci wrapımızı da alıyoruz. Fazla ezmeden kesmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yanına patates ve yeşillik koyarak servis edebilirsiniz. Arkadaşlar, wraplarımız hazır. Sizler de evinizde bu şekilde hazırlık yaparak wraplarınızı sevdiklerinizle birlikte yiyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.